Aylin.
Çekil de biraz ben bakayım.
Bir şey yok bu oğlum. Elini yaranın üzerine koymuş öyle takılıyor işte.
Allah Allah. Adam hurdaya döndü ya. Eliyle mi tedavi edecekmiş?
Sus lan.
Hadi. Hadi biraz daha.
Ya oğlum yok mu bir hareket ya?
Yok bu oğlum. Heykel gibi duruyor işte.
Ya abi çekil de biraz ben bakayım ya.
Ya bir şey yok diyorum sana bu oğlum.
Hadi abi.
Aylin.
O yok ama korkma, güvendesin. Bak yaran da iyileşti sayılır.
Duru.
Evet.
Neresi burası ya? Aylin nerede?
Ya dur, dur bir acele etme, bekle bir dakika. Zombi.
Aa!
Ne oluyor lan?
Oğlum nasıl bir şey yok lan? Bu mu bir şey yok?
Ne diyorsun bu oğlum? Hasbinallah ve velimen vekil. Yuh oğlum. Lan bu kız şifacı denen çocuk.
Ne oluyor? İyi misin?
Duru.
Ya ne oluyor? İyi misin sen?
Senden aldıklarını çıkarıyor abi galiba.
Git su getir. Beyzadem sen de bir yardım etsene ya. Kız sana yardım edeceğim diye kendini bitirdi.
Tamam tamam. İyiyim, olur arada böyle korkmayın.
Ah be Duru. Biraz çıtlatsana ya. Kafayı yedik burada.
Siz kimsiniz ya? Neresi burası? Aylin nerede?
Vallahi biz seni aldığımızda cam gözlü adamlarından başka kimse yoktu. Hoş, onlar da biraz yamulmuştu ama.
Hanımefendiyle yeni tanıştık biz. Tanıştığımızda gücünü söylemek istememişti ama sebebi anlaşıldı. Büyük abinin aradığı şifacı buymuş.
Vay arkadaş ya. Vadinin en sakıncalı insanını evimize almışız.
Sağ ol. Kendini paraladın benim için. Bir can borcum oldu sana.
Yok, önemli değil. Sen de beni kurtarmıştın, ödeştik.
Neyse benim gitmem lazım. Aylin'i bulmam lazım.
Şş, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun? Biz sana nasıl güveneceğiz? Bu kızın burada olduğu duyulursa biz biteriz.
Bak büyük abiden kaçmaktan bahsediyorsan ben de ondan kaçanlardanım, tamam mı? Sıkıntı yok yani.
Olsun. Yine de yemin etmen gerekiyor. Hatta üçünüzün de. Sırrımı kimseye söylemeyeceğinize üçünüz de en sevdiğinizin üstüne yemin edin.
Tamam bak ailenin üzerine yemin ederim kimseye söylemeyeceğim, tamam?
Kanatsız üzerine yemin ederim.
İsyan üzerine yemin ediyorum.
Evet. Seremoni bittiyse ben gidiyorum. Ha. Bu arada adım Tilki. Lakabım yani. Ve bir şekilde kanun kaçağıyım. Haberiniz olsun. Yani siz de beni görmediniz. Eyvallah.
Tilki. Bir dakika dur, seninle işimiz daha bitmedi.
Olduğu kadar olmadığı kader. Eyvallah.
Ya bırak gitsin ya. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim, biraz daha iyiyim. Biraz hava alırsam daha iyi olacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.